Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? Alexandropoli'deyiz. Önce şu girişi bir yapayım. Alexandropoli neresi? Yunanistan'ın doğusu. En doğusu, Türkiye'ye, sın-, Türkiye sınırına kırk kilometre mesafede bir ilçe. Yani böyle nasıl bir yer olmasını beklersiniz? Türkiye'nin doğusundaki ilçeler nasılsa buranın da öyle olmasını beklersiniz, değil mi? Doğal olarak yani. Size burayı tanıtacağım. Yürüyerek gezeceğim, tanıtacağım. Şöyle bir çevirelim kamerayı. Şimdi arkadaşlar burası sahil bölgesi. Burada herkes denizine giriyor. Duşu var, üst baş değiştirme yeri var. Şimdi şurada gençler için bir disco var. Şimdi burası giriş, burası aile çay bahçesi tarzı bir yer. Ama elbette bira ve balık yemeği dahil aklınıza gelebilecek her şey var. Şimdi rüzgar gelebilir, elime kapatmaya çalışıyorum. Evet, şöyle bir gezelim bakalım. Şimdi elbette yürüyüş yolları, şuralar oturma yerleri. Aa, şurada ne var? V C var. Şurada. Ee, şeyler, binalar arka tarafta. Bu tümseyin üstünden, çay bahçelerin yanından, kafelerin yanından yol geçiyor zaten. Akşam trafiğe kapanıyor. Evet. Evet arkadaşlar, yürüyüş yolu buradan böyle. Ee, şurası da Mitilini olabilir. Yanımız. Emmi de bana dikkatli dikkatli bakıyor ama Türk müdür anlamadım. Evet. Şimdi şöyle bir devam edelim. Bakın burada ne var? Bakın burada ok işaretleri var. Demek ki bisiklet yolu burası. Bu feneri daha önce tanıtmıştım. Bunu Osmanlılar yapmış. Evet, başka ne var? Arkadaşlar şurada bir Luna Park tarzı bir yer var. İşte orada hediyelik eşya yerleri, otopark.
Burası böyle devam ediyor. Bu sahil bu şekilde olduğu gibi. Size anlaş-, anlatmıştım bir videoda. Sarımsaklı'yı yeni bir düzenleme yapmışlar. Şöyle videoya bakarsanız görürsünüz. Gerekli olanların yüzde doksanı var. Her şey yepyeni. Ama mesela şöyle bir orijinal çocukların oynayabileceği bakar mısınız? Bunlar şişme şeyler, artık ne oluyorsa atlama zıplama içlerinde bir şeyler oluyor herhalde. Onu bilmiyorum ben ne olduğunu. Ama mesela çocukların bisikletlerle hareket yapabilecekleri patenle, bisikletle görüyor musunuz parkuru? Mesela Ayvalık'ta, Sarımsaklı'da, Altınova'da böyle bir yer var mı? Bunlar, bu bahsettiğim yerler yıllardır C H P'nin elinde değil mi? Ben her ne kadar AK Parti'den nefret eden biri olsam da herhangi bir partinin de hayranı da değilim. Dolayısıyla son derece demokrat bir insan olduğum için her partiyi de eleştirebilirim. Burada hiç sıkıntı yok. Burası bu şekilde devam ediyor ve buranın sonunda ileride sekiz on kilometre ileride bir de havalimanı var. Efendime söyleyeyim. Yani insanlar buraya gelip çok rahat bir şekilde eğlenebiliyorlar arkadaşlar. Çocuklar, aileler ve burası yani Yunanistan'ın dibi dibi artık. Yani belki buranın, e, örnek veriyorum halkını bile sevmiyorlardır yani. Onlara yabancı geliyordur mesela Selanik'teki birine. Ve o kadar kel alaka bir yer burası. Yani tam Türkiye'nin sınırında yani, öyle söyleyeyim. Ama görüyor musunuz? Mantalite bu şekilde. Mantık bu şekilde. Bazı çok bilen arkadaşlar diyor ki ya amma övüyorsun. İşte Yunanistan'ı. Ne kadar övüyorsun falan hesabı. E şimdi yani gördüğümüz güzellikleri geçen de mesela Sarımsaklı'yı anlatmıştım. Niye o zaman helal olsun demediniz? Yani gördüğümü söylüyorum işte, burası böyle ve arkadaşlar şurayı çıktıktan sonra yol böyle devam ediyor. Kilometrelerce gözünüzün alabildiğine park. Geniş, devasa, şu açık denize bakan, rahat böyle oturabileceğiniz parklar. Bir arkadaş ya sen Yunan yapılarına ne örnek veriyorsun, dandik bir evi falan demişti. Bakar mısınız abi? Buyur. Al. Al sana otuz kırk yıllık evler. Al buyur.
Yani hele ara, ara sokaktaki tenteleri, evleri falan göreceksiniz. Balkona çok önem veriyorlar arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani balkon burada her şey. Geniş, kocaman balkonları evlerin hem önlerinde hem yanlarında görüyor musunuz? Bakın köşe hem önde hem yanda. Ee, balkona çok yer ayırıyorlar. Hükümet resmi binaları mesela son derece inanılmaz güzel, böyle motifli bilmem neli. Evet, şimdilik Aleksandropoli turumuz. Ulan ben nereden gideceğim onu şaşırdım. Evet, şuradan gideyim ben de. Aleksandropoli turumuz böyle arkadaşlar. Kimsecikler yok. Zaten kaldığım otelde dahil yarısı Türk. Hafta içi geldim, yine Türk çok var. Yani şurada şu an beş bin kişi vardı Türk, öyle, öyle söyleyeyim yani. Evet. Burası böyle arkadaşlar. Ben de iki gün kalacağım. Zaten Midilli'den geleli üç gün oldu. Seviyoruz. Buraya geliyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Adam olun. Güzel yerler yapın. İnsana kıymet verin. Paramız içeride kalsın. Hoşçakalın.